Tanıtım videosuna hoş geldiniz. Erciyes Otonom Takımı Akademik Danışmanı Fehim Köylü ismim. Doktor öğretim üyesi olarak Bilgisayar Mühendisliği bölümünde Erciyes Üniversitesi'nde çalışmaktayım. Ee, öğrenci arkadaşlarımızla birlikte e, bu yılda Robotaksi kategorisinde yarışmaya katılıyoruz. Takımımızın ismi Erciyes Otonom. Dinamik çevre koşullarına uyum gösteren e, sistemler al, otonom algoritmalarla birlikte insanların işlerini kolaylaştırıyor. Bu açıdan Teknofest bünyesinde böyle bir yarışmanın düzenlenmesini çok önemli buluyoruz. Ve buna e, lisans, yüksek lisans ve doktora öğrencilerimizle birlikte katılıyoruz. Elde ettiğimiz akademik bilgi birikimini buraya yansıtmaya çabalıyoruz. Teknoloji transferi, e, Türkiye teknoloji hamlesine bu açıdan katkıda bulunmaya çabalıyoruz. E, öğrenci arkadaşlarımız burada edindikleri tecrübelerle birlikte ülke için gerekli olan bundan sonraki çalışmaları birlikte yapacak. E, el birliğiyle yapacağız. Bu açıdan bütün paydaşlara, Teknofest e, yönetimine e, çok teşekkür ederiz. Başarılar dileriz.
It starts with all I know, so unreal. Watch you go. I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all, but in the end, it doesn't even matter. I tried so
Karataş, Erciyes Üniversitesi üçüncü sınıf Elektrik Elektronik Mühendisiyim. Bu projede gömülü sistemler ve programlama kısmında görev aldım.
Ben bilgisayar mühendisliğinden Mustafa Ubeyde Ezici. Erciyes Otonom takımı olarak geleceğin teknolojilerine yatırım yapmaktayız. Bu inovasyonda bize katkılarınız için çok teşekkür ederiz.
Merhaba, ben Esma Nur Yurdalan. Erciyes Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği üçüncü sınıf öğrencisiyim. Bu projede sponsorluk, sosyal medya yöneticiliği ve elektronik birimlerinde görev aldım.
Merhaba, ben Senem İrgaş. Erciyes Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği üçüncü sınıf öğrencisiyim. Bu projede elektronik, sosyal medya ve sponsorluk birimlerinde görev aldım.
Merhabalar, ben Emre Gülüşen. Erciyes Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği üçüncü sınıf öğrencisiyim. Bu projede elektrik kartlarının tasarımında, gömülü sistemlerde ve birçok işte mekanik olsun her türlü alanda görev aldık. Uykusuz geçen onca günün ardından emek, çalışma ve mutluluk burada.
Ben Gökhan Küçük, Elektrik Elektronik Mühendisliği üçüncü sınıf öğrencisiyim. Projemizde gömülü sistemler ve gömülü sistem yazılımlarıyla uğraştım.
E, merhabalar, ben Abdullah Bizci. Erciyes Üniversitesi Makine Mühendisliği birinci sınıf öğrencisiyim. E, aracımızın gerek motorlar olsun, gerek mekanik tüm işleri olsun e, başkanlığım ve arkadaşlarım sayesinde beraber yürüttük. E, aracımızın çalışır hale gelmesine büyük öncülük eden arkadaşlarıma teşekkür ediyorum.
Merhaba, ben Tuğçe Aslantaş. Erciyes Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği dördüncü sınıf öğrencisiyim. Erciyes Otonom takımında yazılım biriminde görev aldım.
Merhaba, adım Murat Haznavi, Mekatronik Mühendislik ikinci sınıf öğrencisiyim. Mekanik ve yazılım işlerine bakıyorum.
Tavşanlı, Erciyes Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği üçüncü sınıf öğrencisiyim. Ekipte gömülü sistemler ve elektronik biriminde görev aldım.
Merhaba, adım Ziya Can İpek. Erciyes Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği üçüncü sınıf öğrencisiyim. Erciyes Otonom takımında takım kaptanlığını yürütmekteyim. Teknofest ekibine bize bu imkanları sağladığı için teşekkür ederim. Aynı zamanda Erciyes Üniversitesi'ne ve danışman hocamız Fehim Köylü'ye teşekkürlerimi iletiyorum.